Engel olunmayacak şekilde bacakları hareket ettirme isteği birçok kişide görülebiliyor. Çoğunlukla istirahat halinde veya uyurken ortaya çıkan bu durum huzursuz bacak sendromu olarak tanımlanıyor. Kronik ve ilerleyici bir hareket bozukluğu olan bu hastalık, karıncalanma ve huzursuzluk gibi belirtilerle kendini gösteriyor. Genetik geçişin yanı sıra demir eksikliği, gebelik ve son dönem böbrek yetmezliği gibi hastalıkların da sebep olduğu huzursuz bacak sendromu, kadınlarda erkeklerden yaklaşık 2 kat daha fazla izleniyor. Sendromun semptomlarını hafif düzeyde yaşayan hastaların yaptıkları yaşam tarzı değişiklikleri sıkıntıların azalmasına katkı sağlayabiliyor. Memorial Ankara Hastanesi Nöroloji Bölümünden Doçent Doktor Nilgül Yardımcı, huzursuz bacak sendromu ile ilgili şu önemli bilgileri verdi. Kadınları ve sigara içenleri daha çok etkiliyor. Bacakları hareket ettirme dürtüsü veya ihtiyacıyla ortaya çıkan Willis-Ekbom hastalığı olarak da bilinen huzursuz bacak sendromu, kronik ve ilerleyici bir hareket bozukluğu olmaktadır. Erkeklerle kıyaslandığında kadınlarda 2 kat daha fazla görülen HBS, ayrıca ayda 3 saatten az spor yapanlarda ve sigara içenlerde daha sık izlenmektedir. Vakaların %70-80'inin altında herhangi bir hastalık yoktur. Huzursuz bacak sendromunun primer ve sekonder olmak üzere iki türü bulunmaktadır. Kalıtsal geçiş olduğu düşünülen ve altında herhangi bir hastalığın bulunmadığı idiopatik huzursuz bacak sendromu tüm vakaların %70 ila 80'ini oluşturmaktadır. Bu hastaların birinci derece yakınlarının yarısından fazlasında da aynı rahatsızlık görülmektedir. İdiopatik HBS'de hastalık daha erken yaşta başlamakta ve genellikle 45 yaşından önce hastalara tanı konulmaktadır. Ancak diğer türe göre daha yavaş bir şekilde ilerlemektedir. Demir metabolizması bozukluğu en önemli nedendir. Sekonder yani ikincil huzursuz bacak sendromunda ise çeşitli klinik durumlar bu hastalığa yol açabilmektedir. Demir eksikliği, gebelik ve son dönem böbrek yetmezliği bu bulgular arasında yer almaktadır. Sekonder sebeplerin ortak noktasını ise demir metabolizması bozukluğu oluşturmaktadır. Huzursuz bacak sendromu, romatoid artrit, Sjögren sendromu gibi bazı romatolojik hastalıklarda daha sık izlenirken, HBS'li hastalarda kol, bacak ve eklem ağrısı da görülebilmektedir. Ayrıca fibromiyalji sendromu olan hastalarda huzursuz bacak sendromuna daha fazla rastlanmaktadır.
Dinlenirken ve uyumadan önce belirtiler artar. Bacaklarda engel olunamayan hareket ettirme isteği, acı yanma, karıncalanma şeklinde çok ağrılı olmayan bulgular ortaya çıkmaktadır. Hastalar tarafından rahatsız edici bir his olarak tarif edilen bu belirtiler çoğunlukla dinlenirken ve gece uyumadan önce artmakta ve hastaların uykudan uyanmasına neden olmaktadır. Huzursuz bacak sendromunun tanısı ise belirtilere, hasta öyküsüne, yapılan test ve muayene sonuçlarına göre konulmaktadır. Semptomlar orta ve ileri yaşta sık görülür. Semptomların birbirine benzemesi nedeniyle anksiyete, depresyon veya uyku bozukluğuyla karıştırılabilen huzursuz bacak sendromu genellikle orta ve ileri yaşta ortaya çıkmaktadır. Semptomlar erken dönemde hafif seyrederken yaşın ilerlemesiyle birlikte şiddetlenmektedir. Tedavi huzursuz bacak sendromu türüne göre değişiklik gösterir. Huzursuz bacak sendromunun tedavisi ilaçlı veya ilaçsız tedavi olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Hafif semptomları olan hastalarda ilaçsız tedavi yöntemleri işe yarasa da orta, ileri düzeyde şikayetleri olan hastalarda çoğunlukla medikal tedaviye ihtiyaç duyulmaktadır. Ayrıca altta yatan sebebin tespiti için huzursuz bacak sendromu türünde nedene yönelik uygulanan tedavilerde semptomların ortadan kalkmasına yardımcı olmaktadır. Yaşam değişiklikleri semptomların azalmasına yardımcı olur. Hafif düzeydeki huzursuz bacak semptomu olan hastalarda ilaç tedavisinden önce yaşam değişikliklerinin yapılması semptomların hafiflemesinde fayda sağlayabilmektedir. Huzursuz bacak sendromunu hafifletecek 7 öneri ise şöyle sıralanabilir. 1. Uyumadan önce germe egzersizleri gibi hafif, orta dereceli fiziksel aktivitede bulunmak. 2. Sıcak banyo yapmak ve duş almak. 3. İstirahat sırasında bilgisayar oyunu, bulmaca gibi mental aktiviteyi artırıcı uğraşlarla ilgilenmek. 4. Yatak odasını serinletmek ve rahat pijamalar giymek. 5. Aynı saatte uyuyup aynı saatte uyanmak ve gündüz uyumama şeklinde düzenli bir uyku düzeni oluşturmak. 6. Kafein, nikotin, alkol, antihistaminik, antidopaminerjik aktivite gösteren, antiemetik, antipsikotik ve antidepresanlardan kaçınmak. 7. Uzun süre istirahat gerektiren uçak yolculuğu ve sinema izlemek gibi hareketsiz kalacağınız aktiviteleri sabah saatlerinde, ev işi veya egzersiz gibi şikayetleri azaltan aktiviteleri ise günün geç saatlerinde yapmak.